Arkadaşlar Konya yeni bölümler ben arkadaşlar sizlerle Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda maymun, yanımda Melih var.
Selamünaleyküm.
Nereye gidiyoruz Melih?
Daha uykudan az önce yeni kalkmıştım, şimdi oldu ya.
Yemek yedin lan.
Ya tamam da yani uykudan hemen kalkınca yemek yenilebilir. Ben zaten seninle iki oyun oynadım. Uyduk ka- kalktıktan sonra.
İki mi? Kaç tane Melih ya?
Değer neyse. İşte ondan sonra yemek yedim ama hala uykuluyum. Aldım neler? Abi iç, adam içine atladı ya.
Ya Melih döverim lan seni.
Kılıcım var mı lan?
Tahta balta.
O R S R
Hangardakini alayım mı? Iron çıkarsa Iron Sword.
Al al al. Sen yeter ki. Double da bana kalsın gari. Berkay.
Ha.
Adam geliyor.
Kılıcın var mı?
Yok.
Al işte.
Bir tane adam geliyor. O R S. Bana vurma, tamam mı? Adam geliyor Berkay. Wonderful diye. Ama o adam Kürt'e benziyor. O yüzden bırak. Kürt müymüş?
Adam aşağı düşerek öldü ya.
Kaç puan?
otuz.
İyi gari oğlum.
Double chest aldın mı?
Beleş. Allah abi.
Cevabı bundan sonra aranacaktır. Çünkü buradaki çalışmalarda ilk aşama içeride kalan madencilerin çıkarılmasıydı.
Oh. Yarasın uçuma. Taş kılıç vereyim mi?
Olur vallahi. Ay ben seni o kadar kurtardım yani.
Al armor vereyim gel. Gel Berkay. Adamlar geliyor. Neredesin abi?
Aşağı.
Aşağıda adamlar var. Iron'ım var. Diamond'ım.
Çok Melih aşağı gel.
Canım az oluyor. Sana armor vereceğim gel. Ölüyorum lan. Ah. Allah bir tek mi var? Al. Al.
Oh yeah. Iron al.
Iron'ı ben mi yapayım?
Sen yap.
Kapıyı koru.
Kapıyı koru ne ya?
Ya şu şeyi koru, hangarı koru. Bu
Basayım mı? Basayım mı?
Basarsa açarım ki.
Koş Melih, basıyorum.
Ben lan Diamond'ın da var. Niye bastın?
Basmadım ki.
Hı.
Hadi gel. Adam.
Where is he?
Dur şurada şurada.
Oh yeah man. Come on. O adamı bir fake atar. Abi adam vuramadım.
Sayısı iki yüzler, sonra yüzlere
Diamond. Berkay.
Bütün armor sende Melih.
söyledi.
Ha, al.
Diamond'ı da sen ver bir zahmet.
Tamam al Diamond'ı.
Haber alındı. İçeride olduğunu dedi.
Ha onu al. Ah onu da al Berkay.
Maden işçileri gün içinde gece boyunca çıkarıldılar.
Kurban olsun abime. Ha al orayı. Kurban olsun abime. Al al al.
Sonunda bugün gündüz saatlerinde iki maden işçisinin çıkarılmasıyla
Koru.
Koruyayım gari.
madende e, demek istemiyorum ama e, listelere göre, listelere göre artık kimse kalmadı.
We are a big surname. Neden çok mutluyum?
Ve sanırım video çıkıyor.
Biraz özetten bahsetmek.
Bekle Melih, inventory.
Kazanın sebepleriyle net bir şey
Ok var mı ok?
Ok yok.
de yok dedi. Kazanın sebebi
Al flint filan.
Oo, güzel olur. Olta ver.
raporuyla
Ya ben kullanacağım olta.
Berkay, o, yakacak mısın onları?
Al fazladan var al.
bahsetmek lazım ise.
Çakmak var mı?
seksen yedi
Yok.
Yaksan şunları.
aşağı
Yok.
yetkililerin
E, bu kalacak mı onlar?
dört yüz seksen altıymış e, e, rakam. Neden?
Berkay.
Çünkü
Şuraya at, şuraya at. Sonra da basayım.
kayıp olduğu, hayatını kaybettiği zannediliyordu fakat sonra
Tamam. Bak içerideyim.
Tamam basmayacağım şu an.
Basarsan ümit keserim.
Hadi.
ulaşılmayınca işletme müdürleri onu arıyorlar, devlet yetkilileri onu arıyorlar.
Hadi. Ben basacağım.
Hadi bas.
İşçileri aslında evinde olduğu anlaşılıyor. Böylece akıbeti öğrenilmiş oluyor.
Dur, şunu atmayı unuttum.
Soruşturma ne olacak?
Al işte hadi boş ver ya.
Attım. Okey.
Bunlar da
Her ber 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 bar bar bar.
Bas.
Okun var mı?
Yok işte.
diğer detay sosyal medyada bu çokça tartışıldı. Bundan biraz bahsedelim.
Yapaydın ok.
Beni yapamazdım ki. Ha, yapardım ama boş ver. Sen beni kovarmış gibi yap böyle olta falan.
Yalanladı. Bakın o açıklama şimdi ekranlarınızda görüntülerini ve bakın Taner Yıldız'ın görüntüleri.
Ne güzel kovalama sahnesi değil mi? Dur vur, vur bana olta.
Yemek yiyeceğim.
üç yüz bir kardeşimizi
Yarasın kocaman.
Ua!
Adam kafası gördüm sanki.
üç yüz bir e, işçimizi
E bar ker var ker bar bar baras. Bekle.
yapıldı.
Tamam, devam et. Abi düz otuz F P S alıyorum.
Hmm.
Aynen.
Daha fazla za. Kaç kaç şey ama?
Ama video çekiyorum o var.
Eyvah. O,
Bandicam'le çekseydim yirmi filan.
o ses neydi?
Bilmem.
Gel. Diamond
Şimdi adam vardır belki.
kılıcını sakla.
Saklayayım.
Kovalarmış gibi yap. Olta falan at bana.
Pilates mi yapıyorsun lan?
Ne platesi lan? Ha, annemin o. Dört kişi kaldı.
Bekleydin bir yemek yiyeydim.
Dört kişi kaldı gari.
Dört kişi kaldıysa gari.
Senin ar arkandan sesler geliyor.
Oyun.
Ha, ar
Oyun bizimdir gari.
arka planından sesler geliyor Berkay.
Yo, gelmiyor.
Geliyor. Sesler geliyor.
Melih, neyin eksik yapmak için?
Flint'im yok mesela.
Ha, o yok. Attım. Melih gel ortaya gidelim.
Bana birazcık sesini kısabilir misiniz? Azıcık. Eyvallah.
Ortaya Melih.
Dur dur. O adam itemları. Golden chestplate. Bir kere hiçbir şey yok. Adam ismini gördüm sanki. İnşallah görmüşümdür. Küçük dolduran yemek var mı?
Ha?
altmış second. altmış second Berkay, bize başka bir adam kaldı.
Ve video çıktı. Evet. Çok güzel. Abi video kısa olacak ya.
Kaç dakika oldu ki? Hı. Bayağı az oldu ama.
Aynen abi.
Hiç aksiyon yok, adamı gördüm.
Ne adam?
Ortada full iron değil. Iron değil ama diamond sword'u var. Gel Berkay. Oha, yakacak.
Yaktı. Yaktı.
Kürt. Deathmatch'e mi salsak?
Hayır hayır hayır. Şimdi bitir bitir.
Ver Berkay. Deathmatch'te savaşırız direkt. Yok hayır. Ok falan yapacağım ben. Atsana bir şeyler. Diamond sword at.
Tamam.
Mesela.
Bekle atarım. Bekle. Abi şimdi atılmıyor.
Dur. Oraya gidince atarsın. Iron var mı hiç?
He?
Iron.
Yok. Al. Chest'e attım, alırsın. Ayran.
Iron. Berkay ne hani yoktu ver. Bak yalan söylüyor bir de.
Varmış. Bilmiyorum. Görmedim.
Verir misin?
Neden? Ne yapacağım?
Flint and steel yapacağım.
Bana ok yap.
Tamam ver şeyler. Stick ver.
Ah, hayvan gibi. Armor'a gel ya.
yirmi dört tane oluyor, on iki tanesini vereceğim. Ah attım Berkay. Hiç flintim kalmadı.
on iki tanesini ver.
İşte bu be, Galatasaray önde. Attı Burak.
Gel başla. bir iki
Dur. Dur. Dur dur oğlum.
üç.
Dur lan. Abi Berkay dur dedik ya.
Ya abi başla işte ya.
Oh no. We are the best, oh no.
Hack Mary, aimbot.
Ya mal mısın ya?
Şurada ne? Nerede?
Biz noobuz. <laughs> Bildiğin noobuz abi.
Abi neyse video çekti, önemli değil. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bildiğin.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.